Bak bak bak. Lora'ya bak.
Kıskandı.
<laughs> Çık çık ha. Ha çık. Çık sırtıma çık. Görüyorsun. Bu yavrular için nelere katlanıyoruz. Kapı yapmadık. Böyle ortada kaldık. Buraları da hep parçalamışlar, batırmışlar. Durun bakayım.
Bir su uğraydık keşke.
Suları var ya, oradan dökeceğim, hem o suyu da temizleyeceğim. Sular da hep toprak toz olmuş. Yemek istiyor musunuz gençler? Bakalım ne var. Evdeki yemek artıklarından.
Onlara özel çorba yaptım.
Çorba mı yaptın? Diyor. Poşeti tekrardan poşete geçirelim. Bakalım yiyecekler mi? Ha, burada salam var, salam. Miniklerimiz büyümüş. Anne arada bir bunlar fırçalamış. Demek ki anne dayı tek bizde yok, bunlarda da varmış. Oğlum bu salam kaç para biliyorsunuz mu? Yiyin işte. Arkadaşlar salam da bozuk değil ha. Soranlar bozuk salam atıyor diyorsa.
Bıdıklar büyümeye devam ediyor. Loramızın yarası iyileşmiş iyi. Nereye kaptırdın, kestirdiysen orayı. Bakayım bakayım. Onun kafanın üstüne ne oldu lan? Yara etti. Her yeri söküyor la. Ana. Ne bak. Başların oralarını hep sökmüş. Kızım sen nasıl sıkıntılı bir hayvansın. Doymayın hemen, doymayın. Salam var bir de. Salam Lora bu yavrular yesin. Allah tavuklara verseydim şimdiye bunlar var ya hep öğüttülerdi. Anında. Minikler. Hadi lan. Yemeği mi bilmiyorsunuz oğlum? Elimi ısıracağınız diye korkuyor. Ha? Yok kızım yok. Ben seni ufaklıklara veriyorum, sana değil. Salam bitti.
İşte anne olunca papucumuz dama atılıyor. Ufaklıklara veriyorum, liraya değil.
Ama gelişir gene. O biliyor. Bunlar bilmiyor. İlk defa bunu yediler. Çorba, ekmek, salam.
Katmer de var içinde.
İşte bir karmaşık yaptık da. Ama suratına hep yağ yapmış. Suratıyla yemiş. Değil mi kızım? Bir tane ulu bakayım hadi. Uluyan hangisiydi? Dişi miydi, erkek miydi? Hera. Bunun adı Hera. Küçük botti bu. Aferin benim kızıma. Bu da deli Raskol.
Burada bir parça daha salam var. Al. Al bunu da.
Hera'nın karnı doymuş belli, oyun istiyor.
<laughs> Aferin kızıma. Bak bak bak. Lora'ya bak.
Kıskandı.
<laughs> Çık çık ha. Ha çık. Çık sırtıma çık, bilmez. Elimin yağsını şurada suya bir atayım da bir oynayayım. Ondan sonra da buraları temizleyek. Evet. Gel bakalım. Anne ne yaptı size? Hı? Bakayım düzeliyor mu? İyi. Aferin. Aferin sana. Bir de ortalığı böyle dağıtmasan, her seferinde böyle dağıtıyor. Şimdi birazdan tekrar temizleyecek buraları. Şuna bak, her yeri değişmiş. Vallahi. Oradan taşları falan hep çekmiş. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.